Merhabalar sevgili dostlar. Minerva Bilge Yıldızlar'daki sohbetimize hoş geldiniz. Bir sohbetimizde daha siz değerli dostlarımızla bir arada olduğumuz için çok mutluyuz. Bizi dinleyip takip eden tüm dostlarımıza teşekkür ederiz. Bugünkü sohbetimizin konusu 13 Kasım'da 20 derece Akrep Burcu'nda gerçekleşecek olan Akrep Yeni Ayı. Yeni ay anında Oğlak Burcu yükseliyor ve yükselen derecesi Plüto ile kavuşuyor. Haritanın tepe noktası ve yine Akrep Burcu'ndaki yöneticisi Mars ile kavuşumda olan zorlayıcı, sert, dönüşümün artık kaçınılmaz olduğunu gösteren Uranüs'ün de karşıdan baktığı yeni ay ile beraber haritadaki dinamiklerin bize getirdiklerini konuşarak sohbetimize başlayalım mı Asuman'cığım?
Melikeciğim, yeni aylar yeni başlangıçlarla ilgilidir. Akrep Burcu ise krizlerin, ölümün, yeniden doğumun, derinliklerimizin ve dönüşümün burcudur. Bu yeni ay tam da bu akrep temasına uygun olarak hem Marsiyen hem Uranüsyen etkileri taşırken yeni ay haritasının yükselen derecesi de Plüto ile kavuşarak bu sert etkileri zirveye taşıyor. Ve yeni ay çığlık çığlığa dönüşüm diye bağırıyor. Zaten bir süredir her sohbetimizde üzerine basa basa söylediğimiz değişim artık ısrarla zile basan, kapıyı zorlayan alacaklı gibi. Zamanında Satürn'ün Kova seyahati döneminde, yani Mart 2020 tarihinden, burada Haziran ayında Aralık ayının ortasına kadar olan bir dönemde Oğlak Burcu'na geri döndüğü dönemi saymazsak, 8 Mart 2023'e kadar bizi sıkıntı çıkararak dikkat çektiği burayı gözden geçir, yeniden düzenle, burası olmamış dediği konularda gerekli değişimleri yapıp görmezden gelenler için neyi düzeltmedilerse 2024'te onlara veda etme zamanı geliyor. Geriye dönüp 2020-2023 Mart ayları arasında kalan dönemlerde yaşadıklarınızı şöyle bir hatırlayın. O dönemde üstünü kapatıp kaçtığınız her sorun Plüto Kova ile isteseniz de istemeseniz de bitecek. Ve bu yeni ay oraya dikkatinizi çekiyor. Ayrıca 2019 Mart ayından beri sizi sallayan, beklemediğiniz anda, beklemediğiniz yerden gelen ani gelişmeler, yaşadığınız konuları yeniden değerlendirmenizi de öneriyorum. Çünkü eğer bu konuda gerekeni yapmadıysanız muhtemelen bu yeni ay etkisiyle benzer konular yine gündeminizde olabilir.
Yani hep aynı şeyler bizim başımıza bu yüzden geliyor. Zamanında gelen uyarıları göremiyor, üstünü kapatıyor, yapmamız gerekeni yapmıyor, değişmesi gerekeni değiştirmiyoruz. Rahat alanımızda aynı şekilde yaşayıp bir şeylerin değişmesini istiyoruz. Bu yeni ay gerekeni yapmayanlarımız için biraz zorlayıcı olacak. Çünkü Mars'ın, Uranüs'ün arka planda Plüton'un nefesi ensemizde. Evet, haritada sabit niteliğin yoğunluğu ile bu değişime kapalı olabiliriz. Rahat alanımızdan çıkmak, alıştığımız düzeni bozmak istemeyebiliriz. Ama hani derler ya, olanda hayır vardır diye. İnanın olanda hayır vardır. Sadece bazen hayır bizim isteklerimize uygun olmayandadır. Astrolojiyi böyle okumak, kullanmak, zorlanmalarla başa çıkmakta yardım eder size. Yoksa astroloji fal değildir. Bilginin geldiği yer itibarı ile de doğru kullanmaya dikkat etmek gerekir. Bu yeni ayla gelebilecek muhtemel bitişler, değişen koşullar, ölümler, hayatınıza girenler, yeni alışılmadık şeyler sizi korkutmasın. Olayların enerjisine kapılıp asıl olanı kaçırmayın. Hayat bizi A noktasından B noktasına götüren bir yolculuktur ve biz A noktasından B noktasına öyle hemen geçemeyiz. Bir yol kat etmemiz gerekir. Bu yola çıkmak için de bazı uyaranlara ihtiyaç duyarız. İnsanoğlu rahat ettiği zaman çok da yola çıkmaya istekli olmaz çünkü. Bu nedenle huzurumuzu kaçıracak, bizi dürtecek, mecbur bırakacak, yola çıkmaya zorlayacak, belki bizi heveslendirecek uyaranlara ihtiyaç duyarız. İşte olaylar tekamül dediğimiz bu yolculuğa vesiledir. Olayların sizi nereye götürmeye, nereden çıkarmaya çalıştığını bulduğunuzda, yola çıktığınızda zorlanma da azalacak, kaybolacaktır. Bize kendimizi güvende hissettiren para, mal, insan, iş, yatırım, aşk, evlilik her ne ise sizin hayatınızdan kayıyor, beklemediğiniz zorlanmalar, kayıplar, tartışmalar yaşıyor, planlarınızı değiştirmek zorunda kalıyor olabilirsiniz. Bu sizi mutlaka bir şey yapmaya zorluyordur. Ve Kuzey Ay düğümü Koç'un etkisiyle ve Kuzey Ay düğüm Koç'un da etkisiyle kendinizi önceleyen kararlar almanızı gerektiriyordur. Burada kendi ihtiyaçlarınızı, isteklerinizi, doğrularınızı yok sayarak hayatınızı başkaları için onların kuralları, doğruları ile yaşama yönünde alacağınız her karar, her seçim bilin ki size kaybettirecektir.
Evet, başkalarını etkileyen durumları doğru yönetmelisiniz ama kendinizi yok saymadan yapmalısınız bunu. Unutmayın ki bizden daha net görebilen, görmediğimizi gören, bilmediğimizi bilen bir yerden geliyor gelmekte olan. Ülkemizin haritasında da Venüs ve Jüpiter'le bağlantıda olan bu yeni ay, bu dönemde alınacak kararların etik ve evrensel değerlere uygun, uyumlu, yumuşak temelli olması gerektiğine işaret ediyor. Hani o çok merak edilen, hep sorulan sorunun cevabı olarak Türkiye için arabulucu diplomasi çalıştıran bir rolün daha doğru olacağını söyleyebilirim. Su elementi yoğunluğu, bu etkinin akrep temelli olması, ayın Mars ve Uranüs'le haşır neşir olması, sevgisiz hissetmemize, ihtiyacımız olan duygusal desteği bulamamamıza, duygusal iniş çıkışlarla Mars-Uranüs'ün birbirini karşıdan kesmesiyle içimizde ya da dışımızda ani patlayan öfkeye, birden parlayan tartışmalara neden olabilir. Bir bardak suda fırtına kopabilir yani. Ama gemiyi kontrol edebilen, kendini bırakmayan her kaptan için fırtınadan sonra güneş açar ve fırtına güverteyi temizler. Kaptana düşen yeni rotayı belirleyip yola devam etmektir. İşte yeni ayla birleşen tepe noktası da rotayı işaret ediyor. Hayatta değişimler, dönüşümler, bitişler, yeni başlangıçlar kaçınılmazdır. Bu yeni ayda hepimizin haritasındaki yerleşimine göre çocuğu ile, işi ile, evliliği ile, yaşadığı yer ile, evi ile, gelecek planları ile, para ile, mal ile, eğitim ile değişimleri yapabilmesi için zorlayacaktır. Bu değişim fiziksel şartlar, insanlar gibi maddesel değişiklikler olabileceği gibi belki bakış açımız, iletişimimiz, düşünce tarzımız, alışkanlıklarımız, inançlarımızla da ilgili olabilir. Hayatınızın bir yerinde rüzgar sert esmeye başladıysa dümeni ele alın. Doğacak güneşe kadar oğlak yükselenle güçlü, kararlı, sabırlı, disiplinli durun. Doğru kararlar, seçimler yapmaya dikkat edin ve doğacak güneşle ve tertemiz güverteyle yeni yolculuğunuza merhaba demeye hazırlanın. Şems'in sözünü hatırlayın. Düzenim bozulur, hayatım alt üst olur diye endişe etme. Nereden biliyorsun hayatının altının üstünden iyi olmayacağını? Bu yeni ay tam da bunu söylüyor.
Başkaları için yaşamadan kendinizi önceleyerek ancak bunu yaparken de başkalarını etkilemeden hayatınıza yön verebilmelisiniz. Bunun için gerekli adımları bu zamana kadar atmadıysanız kendi isteğinizle zorlanmadan adım atmaya hazır mısınız? Sohbetimize yeni ayın Sabian sembolünün bize ne anlattığından, neler söylemek istediğinden bahsederek devam edelim mi istersen Asuman?
Tabii ki. Bu yeni ayın Sabian sembolü Dane Rudhyar'a göre asker vicdanına itaat ederek emirlere direnir. Mark Edmund Jones ve Linda Hill'e göre ise görevini ihmal eden bir asker. Bu dönemin dünya gündemine ancak bu kadar uyumlu olabilirdi. Hem sembol hem anlamı. Gökyüzü yine bilgiyi önümüze seriyor tüm ihtişamı ile. Bazen bu yeni ay gibi zorlayıcı dönemlerde bir asker gibi duygularımıza fazla kapılmadan kararlar almamız, başa çıkmak için oğlak yükselenle de vurgulandığı gibi daha disiplinli, kararlı, çalışkan, sabırlı, hatta belki gerekirse katı olmamız gerekebilir. Asker genelde görev bilinciyle hareket eder, otoriteye bağlıdır, emri yerine getirir. Bazen bizi asker gibi pek sorgulamayız yaptıklarımızı. Toplumun, dinin, ebeveynlerin, patronların ya da herhangi başka bir unsurun hepimize uygun gördüğü davranış kalıpları, doğruları, yazılı olmayan kuralları vardır. Onlara uygun davrandığımızda onay görürüz, aferin denir, sırtımız sıvazlanır. Yani bir anlamda bir asker gibi rütbe, madalya alırız. Asker emre uyarken komutanının doğru insan olduğundan ne kadar emin? Peki biz bize kararları aldıran doğruların gerçekten olması gereken olduğundan emin miyiz? Bir de madalyonun öbür tarafında olduğumuzu düşünelim. Eğer birinin kendi doğrularımıza, genel geçer kurallara, geleneklere ve bunun gibi her türlü dayatmaya uymayan bir şey yaptığı, öyle yaşamayı tercih ettiği için yargılıyor, eleştiriyor, tepki veriyor ve onun kendi özüne uygun olmayan şekilde davranmasına, yaşamasına neden oluyorsak, kendisi için doğru olanı yapmasına engel olacak etkilere neden oluyorsak, bu da bizim kendimizde değiştirmemiz gereken bir özellik olabilir mi? Ne dersiniz? O insanın tekamülüne engel olmak bize nasıl bir karma yaratır? Hiç düşünmeden çevreye, düşünce ya da inanç kalıplarımıza göre davranırken bir başkasının hayatının nasıl da bambaşka bir yere gitmesine neden olabiliyoruz, değil mi?
Neyse, konumuza dönelim. Askerin vicdanını hiçe sayarak emri yerine getirip masum insanlara zarar vermesi mi doğru karardı? Madalyayı, rütbeyi bir kenara bırakıp vicdanına uygun tercihi yapması, görevini ihmal etmesi miydi doğru olan? Zordur asker olmak. Her şeye rağmen doğru karar alabilmek. Tıpkı asker olmak gibi genel geçer kurallara uymayan tercihler yapmak, kendin olarak yaşayabilmek de hem zordur, hem Kuzey Düğüm Koç'un istediği gibi cesaret işidir. İşte şimdi vicdanımızın, özümüze bağlılığımızın ne kadar derin olduğunun sınandığı bir yerdeyiz. Bize verilen emirler, dayatılan doğrular var. Peki ya bizim doğrularımız? Bizim için gerekli olan karar hangisiydi? Madalya almak, toplum tarafından onaylanmak için kendi özümüze, isteklerimize, doğrularımıza uymayan şekilde davranmak gerçekten doğru seçim miydi? Peşinden gittiğimiz üstad gerçekten üstad mı? Akrep yeni ayda biraz derinlerinize inin. Kendinizi keşfedin. Size dayatılan doğrulara biraz akrep şüpheciliğiyle bakın ve akrep gibi bir şeyleri yıkmaktan korkmayın. Akrep gibi küllerinizden yeniden doğun. Zümrüdü anka olun. Sizin ve bütünün hayrına olsun.
Anka kuşunun hikayesi sabırlı olmanın, çaba göstermenin, emek sarf etmenin önemini anlatır. Bu da herkesin kendi anka kuşunu kendisinin yaratmasını ifade eder. İradesine hakim olan, körü körüne bağlanmayan, kendisini geliştiren, kendisine ve başaracağına inanan, birlikte hareket edilmesi gerektiğini bilen, yalnızlığı tercih etmeyen, dedikodudan uzak duran, en önemlisi de egosunu eğitebilen kuşlar zümrüdü ankalardır. Bu yeni ay hem kendinizi hem de dünyayı dönüştürmek için bir çağrıdır. Bu enerjiyi kullanarak içsel yolculuğunuza çıkabilir, eski inançlarınızı bırakabilir, daha büyük bir anlayış ve bilgelikle hareket edebilirsiniz. Unutmayın, her zorluk bir fırsattır. Bu dönemde kendi yolunuzda ilerlemek için cesur adımlar atın, kendinizi yenileyin ve dönüştürün. Geçmişteki deneyimlerinizi değerlendirin ve gelecekteki hedeflerinize odaklanın. Evet, bir sohbetimizin daha sonuna geldik. Akrep Burcu'nda gerçekleşecek yeni ayın bizlere getirdiği potansiyelleri ve risklerini konuştuğumuz bu sohbetimizin sizlere ışık olabilmesi dileğiyle. Bundan sonra farklı konulardaki sohbetlerimizi dinlemek ve bu tarz içeriklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı takip etmeyi unutmayın. YouTube, Spotify ve Instagram hesaplarımızdan bizi takip edebilir ve bize ulaşabilirsiniz. Sohbetimizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yıldızların bilgeliği sizinle olsun.